Kerimcan biliyorsunuz bundan bir ay önce e, D J'lik yaptığı bir kulüpte saldırıya uğradı. Ondan sonra tekrar D J'lik yapacak mı? Sokaklarda rahat dolaşacak mı? Bunları tartışıyorduk. Kerimcan artık korumalarla yaşıyor.
iki bin on altının Aralık ayında Samsun'da sahne aldığı gecede saldırıya uğrayan Kerimcan Durmaz'ın hayatında neler değişti? Samsun'da uğradığı saldırı sonrasında psikolojik olarak zor günler geçiren Kerimcan Durmaz ilk olarak konserlerini azalttığını söyledi.
Eee, tabii biliyorsun bazı olaylardan dolayı, eee, gideceğimiz şeyleri minimuma indirdik. Ya, ben indirdim, ben benim isteğimle. Eee, çok yoğun güvenlik önlemleriyle tabii ki o da. İstanbul'dayım, Ankara'dayım. Henüz ikisinin dışına çıkmadım ama tabii ki var, Eskişehir var, eee, yakında, Antalya var.
Yaşadığı acı olaydan sonra sahne aldığı yerlerden giyimine kadar her şeyi düşünmeye başlayan ünlü fenomen geçen sürede gözlerden uzak kalmayı tercih ettiğini açıkladı.
Eee, sokağa çıktığımda hiç, eee, öyle bir tepki almadım ora kıyafetim nasıl olmuş falan çünkü sokağa çıkmıyorum. Eee, bu kötü olaylardan dolayı maalesef. Eee, son bir böyle bir on gün falan evde durdum. Artık çok sıkıldım, çıktım falan ben de.
Tabii ki bunlar sadece tedbir ve iyileşme amaçlı. Ünlü fenomen hayatını kaldığı yerden korkusuzca yaşamaya devam ediyordu.
Eee, hayır, tabii ki korku oluşturmadı. Korku oluştursa, eee, yani şu an böyle bir durumda olmam. E, tabii ki ama önlemli önlemlerimizi alıyoruz. Yani orada sadece güvenlik konusunda yeterli değildik ben ve mekân. Dolayısıyla böyle bir problem yaşadık ama şimdi çok güçlü güvenlik önlemleriyle, eee, çalıştığım için bir problem yaşanacağını zannetmiyorum. Yapsa bile birisi <chuckles> karşılığını alır. <chuckles>
Güvenlik önlemlerini alma konusunda daha tedbirli davranmaya başlayan Kerimcan Durmaz, olay sonrasında gerekirse yirmi korumayla gezerim ama ülkeyi terk etmem açıklamasında bulunmuştu.
iki tane korumam var ama gittiğim dışarıda bunlar. Eee, gittiğim mekânlardan tabii ki gittiğimde ekstra koruma talep ediyorum. Mesela ben, eee, mekâna çıktığımda artık altı tane korumayla çıkıyorum. Ne yapayım? Öleyim mi? <chuckles>
Ancak kötü günler geride kaldı. Kerimcan Durmaz yakın dostu Caner Çalışır'la sosyal medyada eğlenceli paylaşımlarıyla sevenlerinin karşısına çıkmaya başladı.
Aynen, yavaş yavaş biz de tabii ki ısınma sürecindeyiz. Çok fazla biliyorsunuz ülkemizde çok kötü olaylar yaşadık. Onların atlatmaya çalışıyoruz, eee, ama yavaş yavaş tabii ki toparlamaya başlıyoruz.
Hiç kimsenin böyle kötü olaylar yaşamaması dileğiyle Kerimcan Durmaz'ı çok sevdiği sahnelerde görüntülüyoruz.